Çok üzülüm sana çocuğum. Düştün Ayşe'nin eline.
Tek kapandı o mesele Tatlı Hala. Ayşen deme bana. Allah yolunu bahtını açık etsin. Nişanlanmış gitmiş. Daha adını anmam.
Sen de inandın öyle mi?
Nasıl? Gözümle de görmüşüm. Gelmiş idiler istesinler.
Muri onu istemediler ki.
Tatlı Halam. Ayşencik nişanlanmadı mı başkasıyla?
Şefo budala mısın? Kim çeker Ayşe'ni be?
Ben Tatlı Hala. Ben çekerim Ayşen'i.
Tövbe istiğfar, tövbe yarabbim. Ama sen de hak edersin bilirsin değil mi şefo? Ben sana seni kandırmış değil. Sen yine yumuşarsın birden.
Doğru. Tek kandırmış beni. Lazım ciddi olan. Ben de taktım kafaya birini te bana tarif ettiği adamdır diye. Nişanlısı sandım. Boş bulundum, yedim yumruğu, yattım aşağıya.
E hak edeysin. Düldürtmeseydin kendini. Aşık gibi gezeysin ortalıkta. Gelen vuri giden vuri.
Ayşen bana yalan söylemiş. Bak sen şu işe. Te Allah'ım sana şükürler olsun.
Vallahi kusura bakma şefo ama sen şımartırırsın bu Ayşe'ni. Ne yapsa yarabbi şükür deysin.
E sen söyle Tatlı Halam, ne yapam ben? Çok seveyim. Kıyamayım. Te ne yapsa kızamayım Tatlı Halam. E anlat ne yapam?
Onu kendi yalanıyla vuracağız şefo. Var bir planım merak etme sen. Kaos çıkaracağız. Entrika çıkaracağız. <laughs> Kına çalacağız şefo.
Anlat, anlat Tatlı Halam. Te anlat birden yapam.
Anlatıracağım.